Böyle bir İzzet gibi bir şey var. Küçük İzzet. Pış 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 pış. Gece hiç uyumuyoruz ama kızım, biliyorsun değil mi? Hiç uyumuyoruz gece. Evet, niye uyumuyoruz? Ya bir tane beğenimiz geldi. Bir tane izleyenimiz var. Evet, Mehmet abisi bu yeni geldi. Arabanın motoruna girmiş. Oradan çıktı. Her yeri ıslaktı. Çişliydi. Şimdi benim yastık arkadaşım oldu. Ama çok fena. Hiç susmuyor, hiç durmuyor. Anneciğim durur musun? Hı, nasıl yatış o? Bir tane kedi gelmişti sokaktan. 4 tane yavru doğurdu. 2 tane de üvey vermiştik. Yavruların hepsi öldü. Hiç bakmadı kedilere. Biz bakmaya çalıştık ama yaşamadılar. Anne bakmayınca kediler yaşamıyor. Yaşamıyor. Şu ellere bir bakın ya. Kız o nasıl? Aha, patikleri çok güzel bunun. Şuna bakayım. Cık, bunu beğenmedim. Bakın. Siyah siyahlar, siyah siyahlar.
Bak geceleri hani rahat dursan çok iyisin. Hiçbir sıkıntı yok. Ama geceleri hiç susmuyorsun. Ya ısırıyorsun, ya zıplıyorsun, ya atlıyorsun. Uyutmuyorsun. Biz uyumak istiyoruz gece. Hani insanlar gece uyuyor ya. Yalnız şu patiğin çok güzel. Şu patiğini çok sevdim. Ayın 22'sinde inşallah yeniden para kazanmam açılacak. 3 aydır para kazanmam kapalı. Instagram'dan indirip şeyde paylaşıyordum YouTube'da. O da telif geldi. Şimdi bu kedileri çekip onları paylaşıyorum. Bu pisican çok fena. Bu pisican var ya ömrümüzü yiyor. Ömrümüzü yiyor bu pisican. İlk geldiğin günü hatırlıyorum biliyor musun İzzet? Küçük İzzet. Küçük İzzet. Küçük İzzettin. Küçük İzzet. Bak İzzet kimse izlemiyor seni İzzet. Niye İzzet'imi izlemiyorsunuz? Bu küçük İzzet. Çok fena. Ama şu patiği çok güzel. Sizin böyle patiğiniz var mı? Sizin böyle patiğiniz var mı? Patikleriniz var mı böyle? Çok fena ya, çok fena. Ben şimdi telefonda bir şeye bakıyorum ya, o da geliyor kafasını omzuma koyuyor, beraber bakıyoruz. Şimdi ana dişlerin geçiyor. Isırıyor o dişlerin. Kız bu kim olacak ki? Kız bu kız. Pakize mi koyalım adını? Yurdagül koyalım mı? Ama Yurdagül'ümüz vardı bir tane. Büyük kedi boğdu onu, öldü o. Şu dişlere baksana da dişlere, dişlere, dişlere. Dur kız, dişlerini açacağım. Çeki. Şu dişlere bir bak, dişlere, dişlere. O dişlere bir bak. Ben de seni ısıracağım. Bak. Ankara. Hii. Acıyor. Arkadaşlar yayını beğenelim, paylaşalım. Hii. Beğenelim, paylaşalım, abone olalım. Ya çok güzel, çok memnun oldum. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Ayın 22'sinde para kazanmam yeniden aktif oluyor arkadaşlar. Videoları bol bol izleyip beğenirseniz, paylaşırsanız, abone olursanız çok sevinirim. Biz hep sokak kedilerine bakıyoruz. Ya çok güzel. Aha düştü, salak düşüyor. Kızım gel ya. Yat şurada yat. Dur.
Şşş. Pakize su. Elini ısır. Kendi elini ısırsana Allah aşkına. Bak bak bak. Bak geverek ısırıyor bir de. Bak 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 bak. Toto düşüyor ya kızım. Toto düşüyor ya. Evet arkadaşlar, yayını beğenelim, paylaşalım. Abone olalım. Abone olalım. Videoları çok çok izleyelim. Hı, ne oldu? Nereye gidiyorsun? Acabası nereye gidiyorsunuz? Çok merak ediyorum. Hı, dur öyle. Çok masum ya eşek. İlk geldiğinde çok kötüydü. Sabaha kadar susmadı. Sabaha kadar. Gel kız. Şurada bizim fipli kedi. Gel buraya. Marazat. Şş. Marazat Tuana gel. Gel pış pış pış. Gel kızım. Gel bir tanem. Gel ablasının gülü. Bununla bir koşuyorlar, bir koşuyorlar. At koşturuyoruz. Veli Efendi'ye hazırlanıyoruz değil mi Küçük İzzet? Bence Veli Efendi'ye hazırlanıyoruz. Yani at gibi dık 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 koştuğumuza göre. Sence? Cevap verecek mi? Şuradan ısıracağım. Marazat gel. Gel. Pis, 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 pis. Çok güzel. Bizde kedi çok. Bizdeki kediler hep şey, bakıma muhtaç kediler. Belediyenin getirdiği, sokaktan bulduğumuz. Mesela bunu ben kapının önünde buldum. Bu şey fipli kedi. Fip tedavisi gördü ama zıplayamıyor. Atlayamıyor. Ama dıgıdık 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 koşuyor. Dıgıdık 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 koşuyor. Değil mi? Sabaha kadar at koşturuyorsunuz. Bunun adı neydi? Senin adın neydi? Onun adı Marazat Tuana. Bu şey Küçük İzzet. Küçük İzzet. Küçük İzzettin.
Evet, yayını beğeniyoruz, paylaşıyoruz, abone oluyoruz. Beğeniyoruz, paylaşıyoruz, abone oluyoruz. Beğeniyoruz, paylaşıyoruz, abone oluyoruz. Bedo da güzel isim. Bizde çok isim var. Benim torun var, sarı bitler var. Ondan sonra şey var. Neydi kız onun adı? Kız kardeşimin kedisi var. Ay, kedinin adını unuttum. Babamın kızı var. Kara kızlar var. Evet, beğenelim. Allah, bir sürü kedi vardı. Kediler geliyorlar. Mevsimsel yaşıyorlar, ölüyorlar. Bazıları hastalıklanıyor, bazılarını köpek ısırıyor. Pambık var mı diye pambık. Pambık, pambık, pambık. Marazat gel. Gel. Pis, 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 pis. Marazat. Ya kalplerimiz uçuşuyor. Gel kuzum. Gel aşkım gel. Gel pış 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 pış. Gelin bakın, bu hasta mesela çıkamayacak şimdi buraya. Gel anneciğim. Gel. Gel kızım. Kızım gel. Düştü. Annem gel annem. Gel kızım. Oo. Dur kız, ablanla yat. Annem bu böyle işte. Bakayım bir yerim bir şey oldu mu? Oh, gır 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 gır. Gır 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 gır. Gır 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 gır. Şunu. Sizin böyle bir tatlı güzel kediniz var mı ya? Sizin böyle tatlı güzel kediniz var mı ya? Ha? Böyle şımarık. Bu bizim marazatımız. İşte çıkamayınca öyle düşüyor. Acıdı mı annem bir yerin? Her yerlerin yara biliyorsun değil mi? Bak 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 bak. Bunlar için sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Videoları beğenin, paylaşın. Abone olun. Bizimkiler kanepelerin kenarlarını yırtıyor genelde bakın. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. Dur yavaş. Seni yerim. Seni yerim. Seni ısırırım. Kedi yiyorum ben aç kalınca. Ve şu an acıktım. Seni yiyeceğim. Seni yiyeceğim.
Bu küçücük bakın şöyle. El kadar. El kadar. El kadar. Patikleri çok güzel ya. Şu patikleri çok güzel. Ya çeni yerim. Çeni yerim. Hani şu C E yapan kedi var ya. C E yapan kedi. C E. Aa, ayak patikleri de öyle. Ayak patikleri de öyle. Ayak patikleri de öyle. Senin biraz şöyle şeyini alayım, enerjini alayım da sabaha kadar yorul da uyu. Uyu. Sabaha kadar uyu. Sabaha kadar uyu. Sabaha kadar, sabaha kadar. Dur kız. Sen nasıl? Ay ısırıyor vallahi ısırıyor. Ben de ısıracağım, ben de ısıracağım, ben de ısıracağım, ben de ısıracağım. Kepiş, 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 kepiş. Kaçmak yok anneciğim. Kaçmak yok. Kaçmak yok. Şu 15 dakikayı doldurmamız lazım. Yırtacağım seni, yırtacağım seni. Seni ısıracağım, ısıracağım seni. Nereye? Nereye? Sen beni ısırıyordun. 15 dakikada olmadan çıkamazsın. 15 dakikada olmadan gidemezsin. Evet. 15 dakikayı doldurmamız lazım. Ben seni bilmiyorum sanki değil mi? Ben seni bilmiyorum sanki. Sanki ben seni bilmiyorum. Evet, bir abone, bir beğeni, bir abone, bir beğeni, bir paylaşım. Son 30 saniye. Gitmek yok. Git, bırakmayacağım seni. Bırakmayacağım. Geceleyin beni ısıran kim? Beni ısıran kim? Vallahi acıyor kız. Acıyor, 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 acıyor. Ben ellerini ısıracağım seni. Ben sanki seni ısıramam mı ya? Ben seni ısıramam mı? Gel buraya. Nereye kaçıyorsun? Gel buraya. Gel kız buraya. Bak bana. Bak bana, bak bana, bak bana. Şş. Anam 3 tane beğenimiz olmuş. 3 tane beğenimiz olmuş. 3 tane beğenimiz olmuş. Seni ısırayım mı ben? Sıpaya bak sıpaya. Kepiş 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 kepiş. Marazat gel.
Evet, maalesef varlar. Gel. Seni ben ısırırım. Seni ben ısırırım. Yat böyle. Salak. Gel. Gel. Bak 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 bak. Marazat gel kızım. Gel anneciğim gel. Gel kızım. Koş annem. Sen salak mısın? Sen salak mısın? Salak mısın? Sen salak mısın? Hadi gidelim, kalk gidelim. Bunların her yerlerini mahvetmişsiniz. Hı. Ne? Seni kedi, kedi dürüm yapacağım.
Bak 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 bak. İçine pire mi kaçtı? Gel. Gel. Marazat. Gözlere bir bak gözlere. Seni kedi dürüm yapacağım. Kedi dürüm. Gel buraya, gel buraya. Bir tatlış, bir tatlış. Ay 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 ay. Bir tatlış, bir tatlış, bir tatlış, bir tatlış, bir tatlış, bir tatlış. Tamam hadi kapatıyorum yayını. Neden kapanıyordu lan?